Bugünkü tarifimiz kurabiye gibi değil, galeta gibi galeta. Hem de son dönemin en hızlı alışkanlık haline gelen atıştırmalığı olan çekirdekli galeta. Karıştırma kabına 1 su bardağı suyu, yarım çay bardağı zeytinyağını, 1 tatlı kaşığı sirkeyi, 1 tatlı kaşığı tuzu, 1 yemek kaşığı toz şekeri, 1 paket instant mayayı ve 3 su bardağı unu alalım. Unun tamamını bir seferde koymadım, gerekirse ekleyeceğim. Hamur toparlanana kadar varsa yoğurma makinesinde, yoksa elde yoğuralım. Yarım su bardağı ayçekirdeği içine ekleyip yoğurmaya devam edelim. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamurumuz olacak. Hamuru toparlayıp kolay kesebilmek için ince uzun bir rulo haline getirelim. Önce ortadan ikiye, sonra bu parçaları birer kere daha ortadan ikiye bölerek 4 parça elde edelim. Bu 4 parçanın her birini de 3'e böleceğiz. Yani toplam 12 ufak hamurumuz olacak. Bölme işlemini tamamladıktan sonra tüm parçaları elimizle yuvarlayarak yaklaşık 10 santimlik rulolar haline getirelim. Üzerlerini örtüp 15 dakika bekletelim. Şimdi tüm parçaları fırın tepsisinin eni kadar uzatacak şekilde elimizle ileri geri yuvarlayalım. Bir tepsiye 6 adet yerleştirebiliriz. Bu şekilde yapınca toplam 2 tepsi çıkacak. Tüm hamurları yerleştirdikten sonra oldukları yerde bir bıçak veya kesme aparatı yardımıyla ikişer parmaklık minik lokmalar şeklinde keselim. Tekrar üzerlerini örtüp en az 45 dakika veya ortam fazla sıcak değilse 1 saat bekletelim. Sürenin sonunda fırça veya fısfıs yardımıyla hamur parçalarımızın üzerlerine az az su sürelim veya püskürtelim. İki tepsiyi aynı anda pişirebiliriz ancak fırına ısıya dayanıklı bir kap içinde su koyup buharlı bir ortam oluşturmayı unutmayalım. Önceden ısıtılmış 140 derece fırında hafifçe kızarana dek yaklaşık 45-50 dakika pişirelim. Ardından fırından alalım ve soğumaya bırakalım. Soğuyunca birbirine yapışan parçaları ayıralım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 6-7 dakika daha rengi iyice belirginleşinceye kadar pişirelim. Fırından alıp iyice soğumalarını bekleyelim. Çekirdekli galetaları mutlaka cam kaplarda saklamamız gerekiyor. Plastik kapta yumuşuyorlar. Tada! Çekirdekli kıtır galetalarımız hazır.